Moni, Moni uyan.
Tofi neredeyim ya ben? Tofi neredeyiz biz?
Moni uyansana, hala mı uyuyorsun be?
Tofi bizim burada ne işimiz var?
Bilmiyorum nasıl geldik buraya.
Oha, burası bir hapishane herhalde.
Nasıl, ne yapsı ya, ben suç işlemedim ki.
Tofi baksana etrafa, birisi bizi buraya kilitlemiş.
Kim o, kim o, hey gardiyanlar uyanın. Yakışıklı gardiyan.
Tofi bir saniye, buradan kurtulmamız lazım.
Ben buradan çıkmak istiyorum, çıkmak istiyorum, çıkmak istiyorum.
Koğuşunu aradın mı? Bir şeyler var mı?
Bakayım bir. Sandıklar var ama bombi boş.
Tofi bir dakika, ben de koğuşuma bakayım. Aha bir dakika Tofi, buradan bir çıkış buldum galiba.
Nereden buldum, ben nasıl bulacağım?
Bilmiyorum, ranzaların üstünde. Ben bir buradan çıkmaya çalışayım. Bekle beni.
Tamam, ben de bakıyorum.
Aha bir dakika, burada bir şey var. Aha Tofi burada küçük. Aa geçtim.
Nasıl geçtin?
Tofi şu anda resmen sürünerek geliyorum bir yerden. Sürünerek geliyorum.
Aa, nereye gittin be adam?
Tofi galiba çıkacağım. Aha geldim.
Aa Moni beni de çıkar.
Tofi seni nasıl çıkaracağım bilmiyorum. Aha bir dakika, orada bir tane buton var.
Nerede?
Dur dur dur, dışarıda bir gideyim bir okuyayım bakayım. Üstünde bir şeyler yazıyor galiba. Tamamdır. Bu ne? Sakın bu butona basma. Tofi bu butona basayım mı?
Bas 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 bas.
Emin misin?
Eminim.
Tofi hazırsan basıyorum. 3, 2, 1 bastım.
Aa Moni.
Ne oldu?
Kapı gitti.
Aha kapıyı mı açtık?
Evet.
Oo çok iyi oldu Tofi, artık kurtulduk mu yoksa? Bir dakika, buradan nasıl çıkacağız asıl Tofi?
Bilmiyorum bilmiyorum ama dur bakalım bir ya, benim odamda bir şeyler var mıdır?
Tofi burada bir tane kapı var galiba, buradan gitmemiz gerekiyor.
E nasıl açacağız kapıyı?
Bilmiyorum, bir koğuşunu kontrol edelim senin.
Tamam, ben buradaki sandıklara bakacağım.
Tamamdır, ben de buradakilere bakayım. Burada hiçbir şey yok Tofi. Peki şurada bir şeyler var mı? Aha burada bir tanesi. Aha Tofi TNT ile çakmak buldum.
Ne yapacağız onu?
Galiba buradaki kapıyı patlatacağız.
Yok artık, kapı patlatmaca mı?
Bilmiyorum, burayı açacağız herhalde. Deneyelim mi, ne dersin?
Demir parlaklıklar TNT ile patlıyor mu?
Bilmiyorum, deneyeceğiz Tofi, uzak kal uzak kal.
Hadi pat, işte budur.
Evet Tofi başardık, harbiden de patlıyormuş.
Adamsın be Moni, adamsın, geçtik burayı.
Aha burada bir tane parkur var Tofi.
Tamam, nasıl geçeceğiz?
Tofi önden gitmek ister misin?
Tamam gidiyorum, hop merhaba.
Evet sen git Tofi, şimdi ben de arkandan geliyorum ama basit bir parkurmuş bence ya burası.
Bence de öyle, hop merhaba.
Aa Tofi düştüm ben. Tofi ben düştüm, tekrardan geliyorum, bekle beni.
Hadi be, düzgün yap şu işi.
Bence yapacağım bu sefer, izle. Heh, tamam, az önce birazcık acemiliğime denk geldi ama bunu yapabilirim bence.
Aha!
<laughs> Tofi nasıl ölebilirsin ya?
Hadi hadi ilerle be Moni.
Tamamdır ilerliyorum, merak etme, çok dikkatli olmam gerekiyor. Çok zor burası.
Bence de çok zor, nasıl yapıyoruz?
Heh tamam, gel gel yapabiliriz.
Hoppa!
Oh be Tofi, sonunda istediğimiz yere geldik.
Evet, peki burada ne yapıyoruz?
Tofi ne bileyim, yine burası bir galiba kantin burası.
Kantin mi? Nasıl bir kantin?
Bilmiyorum Tofi, baksana burası kantin yeri gibi, buradan bir şeyler alıyoruz herhalde.
Hey, ben oradan bir Ülker çikolatalı gofret.
Ya Tofi kimse yok ki burada. Aha şurada galiba bir tane kapı var.
Kapı mı? Nerede? Bu nasıl kapı?
Ne bileyim, çok garip bir kapı. Galiba gizli bir buton bulmam gerekiyor Tofi.
Of, yine mi bulmacalar?
Şöyle masaların etrafına bakalım. Belki masaların etrafında bir şeyler vardır.
Bence hiçbir şey bulamayacağız. Burada sonsuza kadar kaldık.
Aha gördüm, bir dakika, gizli butonu gördüm.
Ne butonu be? Bakayım be.
Tofi bak, ben buna basacağım, sen kapının yanında dur, tamam mı?
Tamam, gidiyorum.
O zaman hazırsan basıyorum.
Tamam, bas bakalım.
3, 2, 1 bastım.
Aa, kapı açıldı.
Nasıl kapı açıldı ya?
Bilmiyorum ki.
Oha, gizli bir kapı sistemi yapmışlar Tofi buraya.
Evet, o çok ama başımıza bir iş gelmesin.
Tofi, asıl başımıza gelen iş burası.
Burası ne?
Galiba buradan buraya zıplamamız gerekiyor.
5 blok mu?
Evet 5 blok ama bir dakika, orada bir tane piston var. Birimizin ona tıklaması lazım.
Hangi piston?
Bak şurada gördün mü, şalter var.
Aya ona nasıl tıklayacağız ki?
Tofi sen atlarken ben sana vurayım, ne dersin, ya da ben atlayayım sen bana vur.
Tamam.
Hadi 3, 2, 1 hazır mısın?
Hazırım.
Atladım hadi.
Aa, vuramadım. <laughs>
Ya Tofi uyansana, bir daha tekrar dinliyorum. 3, 2, 1.
Hoppa.
Oley. Tamamdır, yaptık bunu.
İşte bu, aç bakalım.
Hadi açtım. Aha bir dakika, bunu galiba kırıp aşağı koymam lazım Tofi.
Aa, bir dakika, buradan oraya atlanır mı?
Atlanır Tofi, o kadar da noob değilsindir. Hadi atla.
Hoppa. <laughs> Noob'um galiba.
Ya Tofi şuradan şuraya şöyle geleceksin. Ne var bunu yapmakta?
<laughs>
Aa ben yapamıyorum artık. Ben yapamıyorum.
Ne var bunu yapmakta Moni?
Ya bir dakika ya, of ya, elimde hiç alışık değil şu parkura.
<laughs>
Tofi hazır mısın? Tekte yapacağım şimdi.
İzliyorum.
Hop. Aa.
Moni, parkur noob'u mu oldun?
Bunu tekrar deneyebilirim. Ya nasıl olmaz?
Ya alt tarafı şöyle bir şey yapacaksın bak. Hoppa.
Tamam ben seni ittim. Hop. Tamam yaptım bu sefer.
<laughs> Oo, yukarıda elmaslar var.
Tofi bir dakika, yukarıda elmaslar var da burada hiçbir şey yok.
Nasıl yok? Ne var ki burada?
Git bakalım şöyle ileriye doğru, oradan bir çıkış var mı? Yok bence hiçbir şey.
Aa, burada galiba görünmez blok var.
Görünmez blok mu?
Evet.
Tofi galiba buradaki elmas bloklar görünmez blokların olduğu yeri gösteriyor.
Nasıl yani? Oha.
Baksana, yukarıya baka baka gideceğiz.
Oo, resmen gizemi çözdün.
Aynen öyle, gizemi çözdüm. Hadi atla bakalım şuradan şuraya.
Oo, ne kadar da zormuş bu.
Evet Tofi harbiden çok zor. Baksana beynim yandı şu anda.
Benim de beynim yandı.
Aha bir dakika bir dakika, nerede? Heh, tamam buradasın. Ben neredeyim? Buradayım. Orası nerede? Orada. Geldim.
Tamam, buradan buraya. Tamam.
Evet çok iyi gidiyorsun Tofi'cim. Seni var ya çok tebrik ederim.
Ya ben de seni tebrik ederim. Bura bayağı zormuş.
Tamam buradan da buraya geldim. Aha buradan da buraya geldim. Aa Tofi çok zor burası.
Çak bir beşlik.
Tamam yaptım.
İşte budur be.
Peki sıradaki yerimiz neresi? Aa bir saniye, bu ne böyle Tofi ya?
Aa, pistonlar.
Evet pistonlar. Aa galiba burada bir tane sandık var. Tamamdır Tofi, yay ve ok alacağız buradan.
Tamam, öyle yapalım.
Tamam şimdi şunları vuracağız herhalde. Bütün ışıkları yakmamız gerekiyor.
Bana bak, sen benden daha iyi okçu olduğunu mu sanıyorsun?
Tofi bütün ışıkları yakıyorum, merak etme. Aha.
Ne oldu?
Dur şimdi benim vurmam lazım galiba. 3, 2, 1 attım. Tofi açıldı burası, gördün mü?
Evet, işte budur.
Tamamdır o zaman. Şimdi burada bir tane kapı var. Kapıda da su var. Tofi yukarıya mı çıkacağız acaba?
Bana bak, bu kanalizasyona gitmesin.
Ne bileyim Tofi, hazır mısın buna? Ben gidiyorum yukarıya.
Ben de gidiyorum.
Oba bu ne ya? Ne kadar garip bu.
Çok hızlı gidiyoruz.
Tamam tamam gel gel. Sıradaki yer burası.
Aa, bu ne? Bu bildiğimiz taktik mi?
Aha galiba buradan aşağı gideceğiz Tofi. Peki sen labirent taktiklerini biliyorsun.
Evet, gel bakalım labirent taktiği, elini sağa koy ve takip et.
Tofi emin misin bundan?
Gel beni takip et. Bu hiçbir zaman şaşmaz.
Tamam geliyorum, bekle.
Tamam, gel bakalım, devam edeceğiz.
Evet bence bulacağız doğruyu. Ne diyorsun?
Tabii ki de bulacağız. Rahat olsana sen.
Tofi emin misin?
Of, gittiğimiz yere geri dönüyormuşuz gibi ama gel bakalım.
Tamam bu sefer bulacağız bence. En sağ köşede yokmuş herhalde, ortada bir yerde.
Gel beni takip et. Prolar gösterecek sana yönleri.
Geliyorum Tofi, merak etme.
Tamam, çekil bakalım ya, çekil be.
Ya Tofi senin yüzünden yanlış yola soktun bizi. Ben bu sefer gideceğim önden.
Hayır, bu taktik işe yarıyor. Sadece daha da geç olabilir, daha da erken olabilir. O zaman burası kaldı bir tek.
Evet burası kaldı. Bence doğru yer burası.
Bekle bakalım, izleyip göreceğiz.
Tofi sen oradan git, ben buradan. Aa, yo burası da boş. Orası mı?
Gel burası.
Oley be, sonunda bulduk Tofi.
Oo tamam. Oo düştük.
Aa burası ne ya böyle?
Bilmiyorum, slime blokların en nefret ettiğim.
Ya slime bloğu atlayıp şuraya zıplamamız lazım Tofi. Hadi o zaman yap bakalım.
Hoppa.
Bu çok basitmiş. Bunu ben de yaparım. Hoppa.
İşte budur be.
Evet Tofi, peki burası ne böyle? Oha bu ne?
Kırmızı benim rengim.
Tofi hazır mısın?
Hazırım. Kırmızı benim rengim, mavi de senin. Senin rengini atlamalıyız.
Dur Tofi bekle şimdi. İlk önce sen bekle, ben bir atlayayım geleyim, sonra ona göre atlayalım, tamam mı?
Tamam.
O zaman ilk nereye deniyorum? İlk şuradaki suya atlamayı deniyorum. Hadi bakalım oley. Tofi yanlış yere atladım.
Ya gel de abini izle bir tur bak. Şöyle atlayacaksın. Hop tamam.
Oha Tofi harbiden çok güzel atladın. Gerçek suymuş bu. Bunlar lapis bloğuymuş.
Bizi kandırdılar.
Evet, bizi çok güzel bir şekilde kandırmışlar Tofi. Aha, burada bir tane chest var.
Chest mi, ne var içinde?
Ya klasik tekne var. Çünkü çok pis kokan kanalizasyonda yüzeceğiz.
İyi, fare yoktur umarım burada.
Tofi galiba burada da her zaman sağa gideceğiz. Ne dedin?
Doğru söyledin, her zaman sağcıyız.
Ama yok, olmuyor. Labirentlerde sağ taraf doğru olmuyor.
Hayır oluyor, sen bilmiyorsun. Tamam, buradan devam edelim.
Aha, bu sefer sol taraf geldi. Aha, tamamdır Tofi, galiba burası. Aha, orada bir şey var.
Ne yazıyor ki?
Bilmiyorum Tofi, bir yaklaşalım da görelim. Aha, soru var herhalde. Creeper'lar neyden korkar diyor Tofi.
Tabii ki köpekler.
Aa, doğru söyledin değil mi? Bence de köpeklerden. Hadi girelim o zaman.
Aa, şaka yapmıştım.
Ya Tofi, beni niye kandırıyorsun? Burada da lav varmış.
<laughs> Gel gel, tut elimi gel. Diğer tarafa gideceğiz tabii ki kediler. Hoppa.
Doğru söyledin Tofi. Bence de kedilerden korkuyordu. Neyse bakalım burada ne var? Aha, bir dakika, bunlar ne?
Bu sette ne be?
Galiba birileriyle savaşmamız gerekiyor.
Ben herkesle savaşırım ve korkmam.
O zaman gidelim Tofi, bakalım burada ne var?
Aa, burası da ne?
Tofi, sesleri duyuyor musun?
Evet, ne var ki orada?
Aha, yağmacılar var Tofi, bunları dövmemiz gerekiyor.
Hepsini mi?
Evet, galiba hepsini döveceğiz. Hazır mısın buna?
Evet hazırım, dövebiliriz.
Hadi o zaman gel aşağı benimle birlikte.
Gelin buraya, gelin buraya, dayak vakti.
Sizi iğrenç pislikler. Ne işiniz var burada? Gidin buradan. Tofi, başarabiliyoruz galiba. Aha, başardık.
İşte budur. Aa, crafting table.
Ya Tofi, onunla ne işimiz olabilir? Gel bakalım, şu yukarıda merdiven var.
Aa, katman kayaları, nereye gidiyoruz?
Ne bileyim, çok garip bir yere gidiyoruz herhalde.
Moni çekil be, çok yavaş çıkıyorsun.
Oha, burası ne?
Aa, bu ne, hapishane avlusu.
Evet, hapishanenin son aşaması galiba.
Ne yapacağız?
Tofi, galiba şuraya gitmemiz lazım. Bak orada bir tane daha kapı var.
Ama orada creeper kafaları var.
Doğru söylüyorsun Tofi, doğru söylüyorsun. Peki burayı nasıl çıkacağız yani, burayı nasıl kırabiliriz?
Bence TNT lazım bize.
TNT için de bize barut lazım. Etrafta barut arayalım o zaman.
Tamam bakalım be.
Bence burada bir yerde barut falan olması lazım. Gizli bir sandık olması lazım Tofi.
Ben buradan kumdan kale yapıyorum.
Ya ne kumdan kalesi ben. Aha bir dakika burada. Aa, buldum Tofi.
Ne var orada?
Baksana 16 tane barut aldım.
Yok artık, kum da var burada.
Aa, sen kumları da kazmışsın. Burada kum kazmışsın.
Evet, ne sandın, şaka mı yapıyorduk?
O zaman biraz daha kazalım Tofi. İyi de bizim çalışma masamız yok ki.
Çalışma masası aşağıdaydı, unuttun mu?
Aa, doğru söyledin Tofi. O zaman aşağı gidelim.
Tamam hadi gidelim.
Tofi, ben öldüğümde çakmağımı aldın değil mi?
Evet aldım.
Heh, tamam iyi o zaman. Tamam aşağıdaki çalışma masasına gidelim çabuk.
İşte bu ya, süper zekayız.
Harbiden Tofi fena bir süper zekayız. Hemen buradan nasıl yapıyorduk TNT'yi? Aha, böyle yapıyoruz.
Hadi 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 hızlı.
Tamam tamam, merak etme, yapıyorum. 3 tane TNT yaptım.
Oo, bayağı iyisin sen.
Hadi bakalım yukarıya gidelim Tofi. Kıralım şurayı, patlatalım, havayı uçuralım.
3 tane yeter değil mi?
Yeter yeter, merak etme. Şimdi burayı dizeceğim, sen patlat, tamam mı?
E tamam.
Hadi bakalım. Şöyle dizelim, şöyle dizelim, şöyle dizelim. Patlatabilirsin.
Hepsini patlattım.
İyi yaptın Tofi, iyi yaptın. Tamamdır Tofi, ilerleyebiliriz artık.
İşte bu adamım, harikasın.
Aha, burada creeper kafaları var Tofi.
Burada ne yapacağız?
İçeriye gireceğiz herhalde. Dur bakalım, dikkat et, lava düşme sakın.
Lava asla düşmem.
Aa, tamam. Aha, yukarıda bir şeyler var Tofi, gel çıkalım.
Tamam, kabul.
Tamamdır, çıkıyoruz yukarıya. Aha, bir dakika, köylü sesleri duyuyorum.
Yine mi pillager?
Yo, bir dakika, burada bir şeyler var. Klon boblar diyor.
Klon mu?
Tofi, yukarıda bir şey var. Sen bir yukarıyı kontrol et, ben de bunlara bir bakayım.
Tamam, bakıyorum.
Ya ne kadar çirkinsiniz siz. Klon boblar diyor. Klon boblar ne olabilir ki Tofi?
Moni, burada biri var.
Ne oldu Tofi, kim var?
Çabuk gel, Bob isminde biri.
Bob isminde biri mi? Aşağıdakiler de Klon Bob'tu. Sen, aha bir dakika Tofi, galiba bu buranın lideri.
Ulan sen mi koydun bizi içeri?
Şuna bak Tofi, bu da galiba mekanizması lan, sen şimdi görürsün gününü. Heh, patlattık. Tamamdır Tofi, mekanizmayı kıralım.
Tamam kralım, bir daha klonlamasın kimseyi.
Evet, klon bobları da yok etmemiz lazım ama haberin olsun.
Tamam, ne yani, bizi de mi klon yapacaktı bu?
Evet evet, çabuk aşağı in, klon bobları yok et. İnemiyorum sudan dolayı. <laughs> Tofi indim, gel gel.
Geldim hop, tamam, bunları da öldürelim.
Tofi kazmanı çıkar, şurayı kır çabuk.
Ulan görürsünüz siz şimdi.
O Bob'un kazmasını almıştık ya, göreceksiniz şimdi gününüzü ha. Elimle mi kırayım illa, öyle mi döveyim size? Hadi kır kır.
Gel bakalım, bunu döv, sen bunları döv.
Tamamdır, sen de diğerlerini döv. Gidin buradan klon boblar sizi pislikler.
Ulan hep sizin yüzünüzden başımıza bunlar geliyor.
Gidin buradan, gidin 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 gidin.
Nereye kaçacaksınız?
Oley be Tofi, başardık.
Evet, burayı temizledik. Hadi biz girelim buraya. Bay bay.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Artık hapishaneden kaçtık. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı sakın unutmayın. Ayrıca Tofi'nin kanalına da abone olmayı sakın unutmayın. Etrafta çıkan videoları sonuna kadar izleyin. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.